Evet, yeni bir listeyle karşımızdayım. Yağmur Tanrı Sevsin. Sanırım çok az izledim. O yüzden ve böyle hiç aklımda kalacak da bir performans ne yazık ki olmadı. Ben Gökçe Hanım'ı gerçekten çok beğeniyorum ki ben gerçekten böyle bir konservatif eğitim bağımlısıyımdır. Galiba kendisinin yok ama buna rağmen çok beğeniyorum. Bu hanımefendiyi gerçekten hiç tanımıyorum. Tanıdıklarımın hakkını yememesi adına. Bu yani değil arkadaşlar ya. Değil yani. Bilmiyorum, ben yetenekli oyuncu görünce tanırım. Değil ama geliştirdi de bir taraftan. O yüzden yine 7 yapalım. Ona kimi koyacağım bu sefer de bu merak. Ben Miray Daner var ya, Vatanım Sensin performansıyla ben ömür boyu onun bütün ne yaparsa yapsın kabul ederim, kabulümdür. Bence çok iyi oynuyor orada. Bu hanımefendiyi de hiç izlemediğim için ona koyayım artık, on boş kaldı. Tuğba Büyüküstün'ü mesela Zarife olarak çok beğeniyordum. Çemberimde Gül Oya izlediniz mi? Çok kadar güzel bir diziydi o. Orada falan çok beğeniyordum ama bir daha da o kadar gönül tellerimi titreten, empati ve özdeşlik duygumu körükleyen bir performansı olmadı. Bu hanımefendiyi Kara Sevda'da ben çok beğendim. Sonra bir daha galiba izlemedim ama Kara Sevda'daki halini gerçekten beğenmiştim. Kara Sevda dosyasını yeni açtık. Bak tesadüf etti, gördün mü? Alina Boz. O bu hanımefendiyi de yeterince izlemediğimi düşünüyorum ama artık şartlar birazcık. Bensu Hanım da bana geçmedi açıkçası ya. Yani çok da ama bunlar böyle özellikle genç hanım kızlarımızın böyle aman aman performansını izledim gibi bir durumum da yok. O yüzden haksızlık da etmeyeyim. Herkesin yolu bahtı açık olsun diyoruz. Kanalda dizilerden, oyuncuların kariyer yolculuklarından da konuşuyoruz. Bence sevdiğim bir şeylerden kesin konuşmuşuzdur. Farah Zeynep Abdullah'ın, Beren Saat'in oyunculuk yolculukları var mesela kanalda. Kıvanç Tatlıtuğ ve Okan Yalabık'ın da bekliyorum. Ahkâm Masası YouTube'da, onu söylemedim.